Merkür, Güneş'e en yakın gezegen. Ama ışığın burada hiçbir anlamı yok. Bu gezegen seni yakmaz. Önce sessizce tüketir, sonra da dondurur. Merkür'ün atmosferi yok. Nefes alabileceğin hiçbir şey yok. Rüzgar yok, ses yok, gökyüzü yokmuş gibi. Sadece çıplak bir boşluk. Ve bu boşluk insanı korumaz. Merkür'de gündüz sıcaklık 430 dereceye kadar çıkar, metal erir, kayalar genleşir, İnsan vücudu dakikalar içinde çöker. Terleme yok, soğuma yok. Sadece içten içe pişme. Ama Merkür'ün gecesi daha da acımasızdır. Sıcaklık eksi 180 dereceye düşer. Hücreler parçalanır, kan donar, organlar işlevini kaybeder. Bu gezegenin gecesi bir mezar gibidir. Merkür'de bir gün 176 dünya günü sürer. Yani bir taraf aylarca yanar, diğer taraf aylarca donar. Kaçacak bir çizgi yok, gölge yok, denge yok. Merkür güneşin tam önündedir. Radyasyon doğrudan çarpar. Manyetik kalkan yok, koruyucu atmosfer yok. DNA hasar görür, hücreler bozulur, zaman hızlanır. Her an mikrometeorlar düşer, ses yok, uyarı yok. Sadece ani çarpmalar. Merkür sessiz öldürür. Merkür insanı kovmaz. Çünkü hiç kabul etmemiştir. Bu gezegen yaşam için değil, sadece dayanamayacak olanlar için vardır.